Günaydın. Aragaz başladı. Ben Pascal. Kadir şu an uyuyor. Kadir, Kadir.
Ebru.
Ebru mu? Ben Pascal lan.
Öpücük.
Öpücük mü? Ebru mu? Ne oluyor lan?
Gel gel.
Hop hop Kadir. Alo.
Cici kuş niye lüp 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 cici kuş gel gel.
Lan.
Ne oluyor ya? Harp mı oldu, darp mı oldu? Ne oluyor dayı? O.
Kadir az daha var ya beni çitiliyordu.
Neredeyiz yavrum biz?
Stüdyoda.
Nasıl geldim lan ben buraya? Ebru nerede hiç hatırlamıyorum.
Burada uyumuşsun.
Yapma ya, niye?
Ne bileyim abi ben. Geldim buradaydın.
Ha, dün geç saate kadar çalıştım Pascal. Burada sızmış kalmışım ya. Açtın mı yavrum programı?
Ah seni seni, ah seni seni. Ebru ha. Şaka. Ben açtım programı.
Ha, iyi kapa o zaman, ben biraz daha uyuyacağım canım.
Abi saçmalama. Program başladı. Hadi iç güç.
Şu kürek kemiklerinin altını azıcık ovalasana.
Dön.
Hay ellerin dert görmesin be. Kahvaltıyı hazırladın mı?
İyi var ya. Burada var ya. Geisha gibi oldu.
Ne olur abi hazırlasan. Arkadaşına hizmet etsen ne olur? Bugün sen bana, yarın ben sana.
Kadir bizim acilen bir hatun bulup evlenmemiz lazım.
Harbiden Pascal ya, hale bak. Berduş gibi yaşıyoruz. Vatandaş ne durumda ya?
Ne bileyim abi. İşe gidiyorlar işte.
Ne yapacağız bugün?
Radyo tiyatrosu.
Ha, cuma değil mi?
Evet abi. Hadi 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 hadi. Titre kendine gel. Bu ne ya?
Karaciğer yorgun olunca uyanmak da zor oluyor be Pascal. Ne yapacağız bugün radyo tiyatrosunda?
Dinleyici isteği var.
Neler istemişler?
Abi en çok Titanic istemişler.
Radyo tiyatrosunda biz Titanik yaptık. Sanki yaptık diye hatırlıyorum. Az aşağı Pascal, oraları da o.
Abi yaptık da 56 tane tweet gelmiş. Titanic yapın diyorlar.
Yenisini yapacağız o zaman. Müşterinin istiyorsa yapacağız.
Yaparım abi.
İyi sen ekibi topla, ben de gideyim simit mimit bir şey alayım. Nefsimizi körletelim, başlayalım.
E hadi bari.
Sen devam et.
Ne diyeyim?
Söyle işte bir şey, Twitter adresi falan ver ya.
Aragaz başladı. Twitter Pascal Askizgi Kadir. Az sonra radyo tiyatrosu Titanic. Bir yere kaybolmayın.
Aragaz. Aragaz.
Aragaz Production iftiharla sunar. Titanic niye battı? Nasıl battı? Batarken ne oldu? Titanic'te yaşanan zengin kız fakir olan aşkının iç yüzü. Aragaz Production yılın dev prodüksiyonunu iftiharla sunar. Titanic Part 2. Yani Titanic ikinci versiyon. Dikkat! Çalanın çırpanın izinsiz alıp yayınlayanın her iki dünyada elimiz yakasındadır. Hayrını görmesin. Yavrunu sevindir bayan. Aragaz Production sunar.
Titanic 2. bölüm. Arkadaş ortamında anlatıp geyiğini çevirmenizde bir sakınca yoktur.
Üsküdar Beşiktaş hattında deniz motoru kullanarak meslek hayatına başlayan ve kariyerini şehir hatlarında, kum kosterlerinde, deniz temiz teknelerine, çatanalarda, en sonda yük gemilerinde kaptanlık yaparak devam ettiren deniz kaptanı Archibald Schweinsteiger o akşam çalıştığı firmadan gelen telgrafın hayatını değiştireceğini ve adını insanlık tarihinin geçmesine sebep olacağını bilemezdi.
Kaptan Archibald Schweinsteiger'in dikkatini. Liverpool limanında yaptırmakta olduğumuz yeni transatlantiğin kaptanlığına atanmış bulunuyorsunuz. Gemiyi inşa halindeyken gidip görmeniz, kolaçan etmeniz sizin faydanıza olur. Gemi ilk seferini Liverpool'dan New York'a yapacaktır. Telgrafımızı alır almaz tersaneye gitmenizi tavsiye ederiz. Saygılarımızla Jonathan Gombrick ve oğulları Denizcilik Adi Komandit Şirketi Londra. Tabi koca transatlantiği bana kitleyin. Maaşa zam var mı? Yok. Ne güzel iş. Lan kapitalizmi icat eden memlekette ne bekliyoruz ki? Allah Allah oğlum. Ekmek parası ne zor oluyor, ne zor. Kahrolsun insan insanı sömürüsü ya. Neyse gidip şu gemiye bir bakayım. Kolay gelsin usta.
Eyvallah kardeş, buyur.
Bu geminin kaptanıyım da ben gelip bir bakayım dedim ustaya.
Vallahi kardeş acayip demir yedi alet. Yap yap bitmiyor. Çok büyük bir gemi oluyor. Dünyanın en büyük gemisini yapıyoruz. Tanrı bile batıramaz bu gemiyi.
Aman usta ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Hayır sana bir şey olmaz, bela gelir bizi bulur lan, tövbe de. Ne demek Tanrı bile batıramaz lan? Aa.
Aragaz, Aragaz.
Aradan bir yıl geçer, gemi biter, gemiyi denize İngiltere kraliçesi indirir.
United Kingdom'un şanlı bayrağını dünya okyanuslarında dalgalandıracak dünyanın en büyük transatlantiğini denize indirmekten gurur duyuyorum. Bu gemi o kadar büyük ki Tanrı bile batıramaz.
Hadi buyur kocaları da sapıt. Hayır ihale bize kalacak. Okyanus ortasında boğulup gideceğiz. Açmayın lan şu som ağzınızı. Tövbe yarabbim tövbe. Allah'ım elhamdülillah rabbim.
Adet olduğu üzere gemiyi şampanya şişesinin gövdesinde parçalayarak denize indiriyorum.
Hadi buyur. Gemi daha denize inmeden her türlü cephetliği yapın. İki de büyük rakı aç bari.
Kaptan ya ne konuşuyorsun kendi kendine ya?
Ya görmüyor musun ikinci kaptan? Bir kurban keselim, bir kan akıtalım yok, bir nazar dağılsın yok. Şampanyayı atıyoruz, konuşmalar yapıyoruz. Başımızda denizde bir şey gelecek ya, Allah muhafaza ya.
Abi ben bir Yasin okudum, bir şey olmaz inşallah ya.
Geminin adı ne la bu arada?
Titanic.
Titanic mi? Çok mu aradılar lan bu ismi, anlamı ne?
Muazzam, büyük, heybetli demek kaptan.
Al buyur, kibir. Başımıza gelecek var. Şeytanın en sevdiği şey kibir.
Ağzını ayrı aç kaptan, aman diyeyim. Yani yolcular gemiye biniyor, ben kapıya gidiyorum.
İyi hadi al yolcu al. Yolda bir yere uğrayıp ördek yolcu alacağız mı?
Yok kaptan, ekspres gidiyoruz. Direkt New York yani.
Ha iyi iyi hadi bakayım iş güç.
O sırada liman yakınındaki bir kahvede Jack adında bir haybeci okey masasında fırtınalar estirmektedir.
Ulan gelen taşa bak ya. Ulan bel kemiğinden yapılmış bu taşlar. Hey be.
Hop sana okey. Ben biter aga. <laughs> Alayım bileti.
Oho, taşları görmedik, hemen de attın.
Arkadaşın bilmiyorsa oynama.
Gösterge siyah bir. Taşlar dizildikten sonra kimse gösterge göstermedi. Sen elinde siyah 12 var. 2'yi elle kapatıp gösterge dedin. Gördüm ben. Alo.
Gördüğün zaman deseydin alayım bileti alayım. Hop bir haftaya New York'ta kart atarım. Hadi eyvallah.
Haybeci Jack Titanic biletini okeyden kazanır. Gemiye binmek için limana gider. O sırada zengin kızı Kate de gemiye binmektedir. Kate'i gören Jack de hoşafın yağı kesilir.
Vay kıza bak be. Beygir gibi maşallah. Bayan affedersiniz. Hangi ayakta koşuyorsunuz? Sizi tek geçeceğim.
Anlamadım.
Aa, İngiliz misiniz?
Evet, neden sordunuz?
Belli.
Nereden belli?
İngiliz'i attı gibisiniz. Maşallah.
Ay bu gemide barzo dolu galiba. Ay amele misin sen, nesin ya? Ay git başımdan. Bak ben nişanlıyım, asılma tamam mı? Nişanlı mafya benim. Seni oyar bak, topuklarına topuklarına sıkar seni.
Ya hemen de tribi girdi ya. Aynen Türk kızı. Şuna bak. İyi ki beğendik. Kızım ben Rusya'dan gidiyorum. Senin gibiler var ya oradan dönüp bakmıyorlar.
Cart kaba kağıt. Hadi bakayım yürü de ense tıraşını görelim.
Kate sevgilim ne oluyor burada ya? Rahatsız mı ediyor lan bu Kamil seni?
Ay bir şey yok sevgilim.
Kamil senin babandır. Doğru konuş lan. Kate Hanım yazık size ya. Adam diye bunun mu koluna gidiyorsun?
Bana bak, sokmam seni bu gemiye ha. Zaten istemedim bu gemiyi. Eline bir gemi. İkili olsa daha iyi olurdu. Kesin batar bu ya.
Ay Tanrı bile batıramaz diyorlar gemi için.
Oha be kardeşim ne gemiymiş la bu? Yapanı da manyak, denize indiren kraliçesi de manyak, yolcusu da manyak. Ağzınızı hayra açın tövbe tövbe ya.
Sana ne oluyor birader?
Birader mi? Bak kolundaki rütbeye bak, bak iyi bak. Bunları buraya kuş pislemedi, kaptanım lan ben.
Oo kaptan abi saygılar. Benim yerim nerede? Bilete baksana.
Bakayım koçum.
Sen kazan dairesine giriyorsun. New York'a gidene kadar vücudunda tüy tüs kalmaz, merak etme, direkt epilasyon.
Yapma ya. Yukarıda yer yok mu? Oraya gitsek.
Kombineler gemi suya inmeden bitti birader. Sezonluk sattırız onlar ya.
Kaptan, kalkmaya hazırız.
Bütün yolcular bindi mi la ikinci kaptan?
Pindi kaptan, okeyiz.
Sen yine ön güvertede gayrısız bir içtima al. Ne olur ne olmaz. Hadi bakayım, hadi kalkıyoruz, toparlanın.
Aragaz, Aragaz.
Vay vay, kaptan köşküne bak, hekim başı yalısı gibi ya.
Hoş geldiniz kaptan.
Sağ ol ikinci kaptan, sana bir şey soracağım.
Buyur kaptan.
Geminin arkasında zorlama evlat baba bugün çok yorgun diye yazdıran salak kim?
Vallahi kaptan şirket yazdırmış, kamyon şoförlüğünden gemi işine girmişler de yani onun bir hatırası olaraktan.
Candan yandığımın memleketinde çeşitten bol bir şey yok ki. Bu nasıl bir rezillik ya?
Ne oldu kaptan?
Yavrum depo bomboş, mazot koymadınız mı gemiye?
Ha yok kaptan, Titanic'e LPG taktırdık ya.
LPG mi taktırdınız? Niye lan?
Ya uzun yola gidiyoruz yani çok yakmasın diye gazı fulledik yani, merak etme.
Dur bakalım daha ne orijinallikler göreceğiz de geldi. Çalıştır yavrum motoru. Ver ver gaz ver gaz ver. Solu çık solu çık. Evet al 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 al. Güzel. Hadi gidiyoruz lan. Bir de düdük çalayım da Liverpool'u inleteyim lan. Bu ne lan? Oğlum bu nasıl vapur düdüğü?
Geminin sahipleri kamyonculuktan geldiği için kaptan havalı korna taktırdılar ya.
Oşinografi bilimi bugün itibariyle bitti arkadaş. Kepazelik lan. Gel.
Kaptan affedersin, bir çift var evlenmek istiyor.
Evlenmek mi istiyor, gelsinler.
Buyurun içeri girin.
Siz evlenmek mi istiyorsunuz?
Evet kaptan, aşık olduk.
Lan daha gemi limandan ayrılmadı. Kızı nerede ne zaman kafaladığında evlenmeye ikna etti.
Ne erkekler var be, adamın dibisin.
Ay evlendirin bizi kaptan, çok seviyorum.
Kimin kızı lan bu?
Bilmiyorum.
Evladım gidin başımdan, cahil cahil iş yapmayın.
Ama çok seviyoruz kaptan.
Ya sonra seversiniz de gidin lan. Şimdi nikahla falan uğraşamam. Gemiyi limandan çıkarıyorum ben ya.
Kaptan abi be, hadi be. Ve 12 olmadan.
Ya anladım ben senin derdini. Bak kızım, bu herif seni Liverpool'da nikahla yolculuk boyunca kullanacak. New York'a gelmeden gelecek, kaptan bizi boşa diyecek. Gül gibi kızsın, itin birine kapılmışsın bak. Yazık etme kendine kızım.
Ama çok seviyorum kaptan, aşık oldum ben bu adama.
Harbiden kaptan ya, yani bazı adamların acayip bir elektriği var. Bak misal bu Kamil, yüzüne baksan ediş bücüş bir adam ama elektriği kadınları delirtiyor yani. Ya nasıl oluyor bu iş ya, ben anlamıyorum ya.
Alo güvenlik. Gel evladım al bu herifi geminin kazan dairesine kapat. Sakın ha da salmayın lan, hepimiz bu. Şap yedirin bu bol bol hızlı kesilsin.
Kaptan bu yaptığın yasaya aykırı.
Denizde yasa benim lan, denizin üstünde yasa mı var?
Aman kaptan ne diyorsun?
Allah Allah ya, bu gemide bir şey var. Üstüne binen ateist oluyor ya. Canından yanayım, Allah'ım affet ya.
Aragaz, Aragaz.
Titanik ilk yolculuğunun birkaç gününü başarıyla geçirir. Okyanusta bir kuğu gibi süzülmektedir. Haybeci Jack ise zengin kızı balık etli Kate'in peşindedir. Kate arkadaşlarıyla 51 oynarken yanına yanaşır.
Merhaba Kate. Nasılsın bacım?
Ay yine mi sen?
Ya atma siyah yediliye. Bacağı at. Yerden de karo yediliği al. Seni yap.
Ay git başımdan ya, deli misin?
Kate, bu adam kim?
Ay ne bileyim, limandan beri peşimde.
Arkadaş nişanlı kızın peşine takılmaya utanmıyor musun?
Bacım ben sizi ne ettim? Arkadaş olmak istiyorum.
Hadi arkadaşım hadi, biz senin bildiğin kızlardan değiliz.
Niye? Siz musunuz?
Oo, sen nasıl konuşuyorsun öyle?
Benim bildiğim kızların hepsi namuslu, akıllı kızlar. Senin bildiğin kızlardan değiliz dedi.
Hop hop lan hop, yine benim hatuma yanaştın lan Araboğlu bak. Ecnebi olmasan kıskanacağım ama dua et domuz eti yiye yiye kıskanma duygumu yitirdim ha.
Kate ya, bırak bu kamile. Gel benimle. Hayatını yaşa.
Hayır, ben senin gibi böyle her şeye boş vermiş bir hayat yaşayamam. Zengin koca buldum, rahat edeceğim. Aklımı karıştırma benim.
O zaman bir saat sonra güverteye gel. Sana bir şey göstereceğim. Ama gelmezsen var ya, pişman olursun.
Kaptan Archibald o sırada gemiyi turlamakta, ne oluyor ne bitiyor diye kolaçan etmektedir.
Kaptan nasılsın kurban ya? La hele gel de la bir elini sıkak ya.
Ah Sayın Manchester Kontu, saygılar babakom, nasılsın, iyi misin?
Ayran var, kola var, meyve suyu, salep var, tost var, çay var, ayran, kola, meyve suyu.
Bir saniye Sayın Lordum.
Tabii kurbanım ya, keyfine bak ya.
Salep var, tost var, ayran var.
Gel lan bakayım buraya. Sen ne yapıyorsun lan gemide?
Abi ben Tokatlıyım, geminin kantinini aldık dayı oğluyla da işte tost salep falan dolaştırıyorum yolcuya.
Lan oğlum bu geminin mutfağında Michelin yıldızlı aşçı yemek pişiriyor. Ne tostu ne kaşarı ne salebi, manyak mısın lan?
Vallahi kaptan aşçılar da ekmek yesin, biz de ekmek yiyelim. Kantin ihalesini biz aldık ama istiyorsan yüzde verelim, bizi idare et babacım ya.
Piu ulan dünyanın en büyük transatlantiğini yaptı zihniyet ada vapuru. Yürü git la elimden bir kaza çıkartma.
Ayran, kola, sıkma, portakal, salep var.
Çok affedersiniz oğlum, görüyorsun işte nelerle uğraşıyorum ya.
Senin işin de zor kardeşim ya. Bir şey soracağım sana ya. Kardeş Kınalı Adaya da ne kadar var acaba ya?
Kınalı adamı. Sayın Lordum biz New York'a gidiyoruz.
La ben Kınalı'da inecektim ama ya.
Abi kesin başımıza bir şey gelecek. Bu kadar salağı bir gemi taşımaz bu. Dur bakalım ne olacak.
Kate Jack'ten gıcık alsa da az önce kendisine söylediği bir saat sonra güverteye gel sana bir şey göstereceğim sözü hiç aklından çıkmamaktadır. Kate acaba Jack bana ne gösterecek diye merak etmekten bir türlü uyuyamaz. Kalkar güverteye gider. Jack karanlıklar içinden aniden karşısına çıkar.
Oo.
Ay ödüm koptu.
<laughs> Anladım aklını. Biliyordum geleceğini.
Bak aklına bir şey gelmesin, tamam mı? Bak bir şey göstereceğim dedin. Merak ettim, ne göstereceğim?
Gösteriyorum.
Aa bu ne?
Denizde yaşayan en büyük canlı.
Ay çok tatlı. Ay kucağıma alıp sevebilir miyim?
Yok canım. Kucağı alışık değil.
Şişt, ne oluyor lan burada? Jack yine mi sen? Oğlum öküze o dedikçe tarlaya daha çok yanaşırmış ha. Seninki de o hesap bak. Oğlum bak ecnebiliğimin sınırlarını zorlama ha. Kıskanmaya başlayacağım. Hadi Kate yürü bakayım.
Ay baksana Jonathan. Jack bana okyanusta yaşayan en büyük canlıyı gösterdi.
Ha, bana da göster Jack.
Buyur.
Aa ne çok dikile bir şey ya.
Ay denizde yaşayan en büyük canlıymış.
Kucağa alıp sevebiliyor muyuz?
Bir de ne istersen.
Isırır mı?
Yok, bugüne kadar yapmadı.
Okyanuslarda neler yaşıyor ya, görüyor musun Kate ya?
Aragaz. Aragaz.
Titanik de kaderine doğru hızla yol almaktadır. Kaptan köşkünde ani bir gelişme olur.
Hop ikinci kaptan bak bakayım buraya.
Buyur kaptan.
Bu gemi sola mı çekiyor? Baktırmadınız mı bunun rotuna balansına?
Ustanın bilgisayarı bozuktu, hafif sağlı gidin bir şey olmaz dedi.
Tövbe estağfurullah. Geminin ruhsatı nerede lan?
Güneşliğin içine koyduk kaptan.
Tamam.
Kaptan İngiltere'den bir telex geldi, rotanızın üstünde buzdağları olabilir, uyanık olun diyor.
Ha bir bu eksik. Oğlum bu gemiye niye yol yemiyor lan bu? Basıyorum basıyorum gitmiyor lan bu.
Buzdağı deyince gemiye zincir taktık kaymasın diye kaptan.
Ne yaptınız ne yaptınız bir daha söyle.
Geminin altına zincir taktık, buzlanma olursa denizde kaymayalım diye.
Oğlum harbiden bak kamera şakası falan mı lan bu? O kadar salak dolu olamaz lan benim etrafım.
Ama kaptan ağır konuşuyorsun yani, 4 tonluk delikanlıyız biz de yani, gönül koyuyoruz.
Ben şimdi buradan elimin tersini buradan sana bir ekleştireceğim, bir koyacağım. Konuşma elimin altında. Dinle burayı. Direğe iki tane gözcü koy, buzdağlarını gözlesinler. Akıllı iki tane adam koy.
Korkma kaptan ya, bu gemiyi Tanrı bile batıramaz.
Ben iblis, ağzından çıkanı kulağın duysun. Allah Allah, ne kadar zappar varsa bu gemide ya.
O sırada serseri Jack de güvertede kendi gibi zibidilerle minyatür kale maç yapmaktadır.
Ya beyler kaç kere dedim ya. Burun vurmayın lan. Al işte. Top okyanusa kaçtı. Atan alır. Ben karışmam aga.
Ay of çok yanıyor. Ay biber gibi yanıyor.
Kate ne oldu? Niye pehlivan gibi yürüyorsun?
Ay Jack koltuk altlarımı ağda yaptırdım. Çok yanıyor. Kollarımı kapatamıyorum ay.
Aa kolay var. Gel yavrum gel bakayım.
Nereye?
Geminin burnuna.
Geç bakayım. Gel bakayım, gel gel gel. Korkma korkma. Ben seni tutuyorum. Kaldır kolları. Ha? Aç bağrını. Oh.
Oo, püfür püfür rüzgarı yiyince vallahi koltuk altlarımdaki ağda yanması geçti.
O sırada buzdağlarını gözlemek için direkteki gözcüler Titanic yapan Jack'le Kate'i fark eder.
Kardeşim baksana ya, o herif o kıza değil mi lan?
Vay arkadaş be, ne ballı adamlar var.
La kız da at gibi ha. La buna bir sarıl var ya kardeş, hiç üşümezsin ha.
Hava da fena soğudu.
Şşt, ileride bir karaltı var kardeş. Haber ver kaptan köşküne.
Alo, kimsin? Ha, direkteki gözcü ne var? Karaltı mı? Selektör yapın lan. Yaptığınız çekilmiyor mu? İkinci kaptan inceden sağa kır lan, etraftan dolanalım.
Ya kaptan biz ağır vasıtayız. Biz niye kaçıyoruz ya? O kaçsın ya.
Evladım buzdağı falandır, başımıza iş almayalım lan.
Ya korkma kaptan, bu gemiyi Tanrı bile batıramaz.
Lan ne oluyor lan?
Bir şeye çattık galiba.
Senin ağzının çatına memi evladı.
Kaptan panikle geminin güvertesine koşar, hasara bakar.
Ay kaptan çok korktum, az daha denize düşüyordum, ne oldu?
Panik yok, panik yok. Yandan azıcık sürttü sadece, usta çekişle düzeltir, pastacılığa izle, iz bile kalmaz pastacılığıyla. Bir sakin ya.
Kaptan bir şey diyeceğim.
Söyle.
Batıyoruz.
Nereden anladın lan?
Gemi burnunun üstüne dikilmeye başladı ya.
Eyvah, bana bak. Yolcuya çaktırmayın lan, bu gemi suyun dibinden de gidebiliyor ha. Dalacağız dipten gideceğiz falan değil.
Yerler mi?
Gemi salak dolu oğlum, yerler ya.
Aragaz, gaz.
Titanic burnunun dikine dikilir. Batmak üzeredir. O sırada Titanic'te büyük panik yaşanmaktadır.
Herkes filikalara, herkes filikalara.
Kardeşim yani bu dünya kadar para verdik kardeş, bilet aldık sandalla gitmek için mi ya?
Batıyoruz Gordon, batıyoruz. Sandala binmezsen kıyı kıyı yüze yüze gideceğim. Bana bak, çok panik var, bir şeyler çalın da yolcu sakinleşsin lan.
Atasın bir elli kağıt çalalım diye ya.
Tövbe.
Alaturasız çalmayız be kaptancık, hadi at bir sakam.
Al lan al, tamam çalın bir şeyler ya.
Ve Titanic batar. Jack'le Cavidan beraber suya düşerler. Jack bir masa parçasının üstüne Kate'i çıkarır. Kendisi de tahtaya tutunarak yüze yüze üstünde Kate olan tahtayı suda iter. Su çok soğuktur. Çok ama çok soğuktur.
Ay çok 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 çok, ay çok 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 üşüyorum. Ay çok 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 çok.
Canım sıcak düşün. Hadi. Ulan seni zihin içi. Az has kenara kayayım. Sen de gel. Üşüme demek yok. Buz gibi suda yüzen benim, üşüyen sensin.
Su çok derin mi? Ay çok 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 çok.
Derin canım. Çok derin.
Bu bir boy versene Jack.
Boy mu vereyim? Allah'ım. Kadının aptala da hiç çekilmiyor.
Ay, yosun var mı? Jack, ay yosun varsa ay yüzemem ben.
Ağda bıraktım. Gidiyorum ben. Öleyim camdan yanayım. Kes ben seni. Aa.
İşte böyle Titanik batar, kurtulan kurtulur, kurtulamayanlar hayatını kaybeder. Kibir en büyük günahlardan biridir. Çok pis geri dönüşü olur. Bilmem anlatabildim mi?
Pascal, Nouma, Kadir.